Edemiyorum, söyleyemiyorum içimdekileri bilmiyorum ama tarifi yok yani. Hani olur ya insanlar zaman zaman gelir böyle içten psikolojik bir baskı hani sıkılırsın her şeyden bir şey yapmak istemezsin. O var yani bu aralar. Ama şu an mesela yayın açtım sizinle muhabbet ediyorum. İyi geldi bayağı iyi ki varsınız. Evet ben çok kin tutuyorum ya. Evet haklısınız bu konuda ama ne yapayım yani. Ah Büşra'yı alalım.
Neredesin?
Buradayım kanka.
Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Bu işte videoyu halletmeye çalışıyordum sen yazdığında.
Ne videoyu?
Bu sana bahsettiğim bir tane A I videosu var ya, kaç gündür yapmaya çalışıyorum, indirmeye çalışıyorum.
Ne, nasıl bir şey onu bir anlatsana.
Ya şey işte ya, bu bayağı bir iki haftadır trend aslında. Hem TikTok'ta hem Instagram Reels'ta falan sürekli karşıma çıkıyordu. Ee, işte videodan yapay zeka görüntüsüne geçiş yapıyor. Çok tatlı bir trend aslında.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama
Kanka onu direkt şeyden yapabilirsin ya. CapCut'tan.
hayır.
Otomatik onların şeyleri var. Sesin çok az geliyor bu arada Büşra.
Hepten kaldırayım. Öyle olmuyor. Denedim bu arada. Baktım. Tutorial'larını da izledim. Şey, sen söyle adını. Ee, neydi? Stable Diffusion diye bir tane program var. Onu indirip onun içinden kendin yapıyorsun. Yani yönüne kadar, her şeyine kadar custom o.
Sen, sen bayağı böyle bir profes- professional bir şey istiyorsun.
Evet evet. Ya şimdi daha yeni içerik atıyorum. Birkaç tane güzel böyle bir içerik atayım. Ondan sonra trendlerden devam ederim diyorum. Bakayım işte bu bir tane güvenlik sistemlerinde çalışan bir arkadaşım var.
O kadar işi gücü.
Onunla işte yapmayı. <laughs> Hayır, onun bir tanıdığı var bu yazılımcı. O dedi ben bakarım hallederim falan deneriz diye.
Aha.
Çünkü çok fazla.
Arkadaşlar peki benim peki benim yazılımcı olup <laughs> bunu halledemem. Bu arada bak beynimde yazılımla ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar yemin ediyorum.
Çok bu arada. O da yazılım biliyor ama çok herkes yabancı.
Sıfır. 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 Gerçekten sıfır yani.
Yerim. Masal Azal. <laughs> Azal hoş geldin bu arada. Görmedim geldiğini.
Valla ben de niye okuduğunu okuduğumu bilmiyorum. Babamlar falan bayağı böyle iş sektörü iyi diye yani kaliteli bir meslek diyor falan böyle beni iteklediler ama yani ben oturup bir saatlerce bilgisayarın başında ne yapabilirim yani beni tanıyorsunuz ben yani.
Zeynep Ecrin ismini tabii ki de okurum. Tatlı kız. Niye okumayayım? <laughs> Tuğçe'den kaçtım. <laughs> Yaptın güzel. Burası güvenli yer.
Sara teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada Elif'le aram şöyle kötü değildi. Yani programda bu çok e, biraz çarpıtıldı. Şimdi ilk girdiğimizde çok ısınamadık birbirimize. O da bana, ben de ona ısıtamadım. Isınamadım ve şey yani. İlk bir iki gün geldiğimde ben bu bardak mevzusunu bilmiyordum. Yani evden bardak getirmem gerekiyormuş. Ben bunu nasıl tahmin edebilirim yani? Yani koskoca programa giriyorum, evden bardak getireceğimi hiç düşünememiştim. Ben oradan veriyorlar sanıyordum. Ondan sonra ben rastgele oradan bardak alıyorum ediyorum. Tuğçe'lerin de üçlü bardağı varmış. Elif, Tuğçe, Cansel, bu Powerpuff Girls bardakları varmış.
Powerpuff Girl.
Ben, ben de bilmiyordum bu arada bu olayı. Ondan sonra bizim kendi arkadaş ev, evde de biz üç kızız. Bizim de kendi aramızda Powerpuff Girls bardaklarımız da var hatta. Ben orada Blossom'ım. Ben de orada Blossom bardağını görünce ben programı da izlemiyorum. Bir şeyleri de bilmiyorum. Tuğçe'leri falan araları nedir ne değildir. Ben de oradaki Blossom'ı aldım. Ondan sonra bir gün falan onu onunla işte su falan bir şeyler içtim. Oturuyordum, su içiyordum. Elif geldi, bardağı aldı. Ondan sonra bu benim bardağım dedi. Aldı su içtiğim bardağı. Gitti suyu boşalttı, yıkadı, bardağı kullandı. Ben de bana şey olduğunu düşündüm. Oraları kesmişler bu arada. Program da vermemişler. Hatta onu gidiyorum işte Batuhan'la konuşurken anlatıyorum. Diyorum ki ben böyle böyle bilmiyordum.
Sizi seviyorum aşklarım.
Bana böyle yaptı dedim. Orayı da kesmişler. İşte sadece şey kısmını söylüyorlar. İşte yok işte her şeyi hak ediyor falan. Ben orada şeyden söyledim. Hani ben Elif'i ilk ekranda gördüğümde çok böyle daha böyle naif olarak gördüm. Oraya gelince bana öyle yapınca ben de şey diye düşündüm. Hani aa ben yanlış görmüşüm aslında böyle falan ama sonra içeride set arkasında falan konuşunca şey yapınca çok tatlı bir kızdı yani. Orada bana çok gayet normal iyi davranmıştı. Hatta birkaç defa yanlışlıkla ev tuvaletteyken girmiştim falan, çok özür dilerim falan. O da güldü falan, hiç sıkıntı değil falan yapmıştı. Sonra yeni bir yarışmacı geliyor. Ee, işte Elif'le araları çok kötü. Elif'e sürekli işte kötü bir şeyler söylüyor falan. Programda da çok ters bir şey söyledi Elif'e. Ben çok rahatsız oldum, konuşamadım. Çok program birbirine girdi zaten onu söyledikten sonra. Elif çok celallendi.
Necim teşekkür ederim.
Ondan sonra set arkasında bu Elif'e kötü konuşan kız geldi benden ayakkabımı istedi. Ben de dedim ki ben dedim sana dedim ayakkabımı vermek istemiyorum dedim. Yani Elif'e yaptıklarından sonra dedim Elif de benim dedim arkadaşım. Ben dedim sana ayakkabımı vermek istemiyorum. Hatta biz bunu konuştuğumuz Elif anlattık falan. Elif güldü, çok iyi yapmışsın falan filan dedi. Ama işte o bölüm öyle yayınlanınca çok farklı oldu ve altını da çok çizmek istiyorum. Orada hani sinirlenip söylediğim şey hani tavırdan dolayı hak ediyor tarzında söylüyorum. Asla giyim konusunda, kadın hakları konusunda kimse böyle bir şey hak etmez. Bunu asla savunmam yani. Kim olursa olsun.
O yüzden bunu bir düzelteyim. Elif'le yani aramda mesela çıkana kadar da kötü bir şey yoktu. Sadece ilk geldiğimde dediğim gibi o bardağı falan alınca hani ben bana ben benden hoşlanmadığını, bana karşı böyle bir tavır tutunduğunu falan düşünmüştüm. Ama ondan sonra gayet normaldi yani. Zaten çok da böyle suskun bir kız. Çok doğru düzgün konuşmadık bile.
Mineciğim teşekkür ederim.
O da soğuk bir tip. Böyle suskun. Ben de öyleydim girdiğimde. O yüzden böyle aramız şey oldu. İlk geldiğimden beri on yıllık arkadaşmışız gibi davranıyor yani. Hiç arkadaşız değiliz, birbirimizi tanıyoruz, tanımıyoruz, hiç öyle değil. Herkese nasıl davranıyorsa bana da öyle davrandı geldiğinden beri. Buse de aynı şekilde. O yüzden zaten kızlarla daha samimi oldum ister istemez. Ama Elif'le işte dediğim gibi sonradan açıldı. Yani Elif'i de aşağı yukarı tanıdığıma göre e, o editi, o kesiti gördükten sonra o da büyük ihtimalle tavır almıştır bana karşı ama asla öyle bir şey yok bu arada. Elif'le hiçbir sıkıntım yok. O an sinirlenip hani bardak mevzusundan öyle söylemişim. Öylesi.
Arkadaşlar geçmiş geçmişte kaldı yani bilmiyorum. Çok bu tarz şeylere takınılmak bana biraz saçma geliyor. Hayatta bir kere geliyoruz arkadaşlarım. Neden kalp kıralım ki? Hani mesela şunu düşünüyorum kanka, ben genel olarak kendi arkadaşlarımdan mesela düşünüyorum. Mesela eskiden ben çok şeydim mesela, böyle çok her şeyi kafama takardım falan filan. Ya abi belki bir sene sonra öleceğim ben yani mesela.
Ya hiçbir şey bir senenin bile garantisi yok. Ya genel olarak tamam işte bundan bahsediyorum ama genel olarak işte kalp kırmadan olabildiğince istediğin gibi yaşaman gerekiyor.
Yani bir şey olacak ya da ne gerek var?
Ya kafaya takmak değil de ben bu arada kendimi açıklamak için söylüyorum. Ya böyle bir konuda yanlış anlaşılmak istemem.
Tuğçe'cim teşekkür ederim. Kanka, bu arada açıklama yapmana bile gerek yoktu yani.
Çünkü sen öyle söylüyorsun farkındayım. Senin için önemli değil. Hani ben kendim biliyorum yapıyorsun ama hani şimdi benim için çok hassas bir konu anladın mı?
Ben hiçbir şey için...
Senin
Ay ne alakası var?
Ne?
Niye hassas olsun ki senin için? Alakası ben de mesela bu zamana kadar çok açıklama yapardım. Ben açıklama yapmayı gereği hiçbir zaman duymadım, duymayacağım da yani.
Ya işte fark
Ben beni bilenler biliyor zaten. Kime açıklama yapacağım ki ben yani, ne alaka?
Ya farkındayım biliyorum ama şimdi şöyle düşün.
Bullshit.
Sen bilmiyorum ilk başlarda mı yaptın ne zaman yaptın ama ben şimdi programa yeni girmişim. İnsanlar beni daha ilk defa görüyor. Daha öncesinde sosyal medya kullanmıyorum. Hani programın biraz öncesinde açmışım. Yani yanlış tanındığında bunu düzeltmek için
Hayır, çok yanlış. Çok yanlış düşünüyorsun. Seninle ilgili kötü gö- kötü düşünen bir insan zaten sen burada açıklama yaptıktan sonra e, aa Büşra çok iyi bir kız, şöyle böyle diyecek bir birileri değil yani. En azından şöyle söylüyorum. Kısmetse olur kitlesinden bahsediyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum. E, şöyle söyleyeyim. E, yani K- K D L'ler tabii ki de işin içinde değil. Yani hani Cümleyi kuramadım. Bazı istisnalar var da okey, ondan bahsetmiyorum genel olarak. Hani biri, biri birini destekliyorsa, ondan nefret ediyorsa atıyorum karşısındakinden. Sen burada bir saat boyunca kendini açıkla. Sen ona e, iyi gelmezsin yani. Aa, Büşra bu yüzden böyle yapmış. Büşra çok iyi bir kız. Ne gerek var?
Ben onu beklemiyorum bu arada. Benim beklentim sadece ne biliyor musun? Şimdi mesela insanlar işte dış görünümümü eleştirebilir, konuşmamı eleştirebilir, giydiğim kıyafetleri.
Mesela genel olarak şundan şu an şundan bahsediyorum kanka. Atıyorum mesela Batuhan olayın mesela Batuhan olayında da sen kendini açıklamaya çalıştın mesela.
Ay ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Okey, çok iyi oldu. İçini belki de rahatlattın ama
Onu açıklamam gerekiyordu. Hakkında yalan bir iftirada bulunmuş ve çok ağır bir itham yani, anladın mı?
aslında bir nevi.
Bunu açıklamasam hani insanlar hakkında çok yanlış düşünür ki çok da normaldir, anladın mı? Bunda sessiz kalamadım ama onun dışında da Elif konusunda da sessiz kalamamın sebebi, bak normalde tavrımı ıvır zıvır başka bir şey beğenmezler. Bu benim için sıkıntı değil. Bak bu dışında kalan, bu konu dışında kalan yorumlar gerçekten olabilir. Çok normal karşılıyorum. Ama kalkıp da şimdi ben hani program içerisinde de mesela işte Cansel'e karşı, ona karşı, buna karşı sürekli kadın haklarıdır, eşitliktir, feministliktir deyip yanlışlıkla söylediğim bir cümleden dolayı bunlar yalana çıkıyorsa bu beni rahatsız eder. Çünkü düşüncelerimle ön plana çıkmayacaksam ne anlamı var? Ben düşüncelerimle ön plana çıkmak istiyorum. Ve ben kalkıp gidip işte kadına böyle olmaz, şöyle olmaz deyip Elif'e böyle söylediğimde insanlar mantıklı olarak şöyle anlıyor. Aa, gördüğü zorbalık normal. Hayır, asla değil bu arada. Yani kim ne düşünürse düşünsün ama ben söyleyeyim, bu konuda insanlar hani bir açığım olduğunu düşünmesin yani.
Yani içini rahatlatmış oldun.
Çünkü
Ama şöyle söyleyeyim, sen burada konuşmanla o, o, o düşünceye sahip olan kitlenin aklını değiştirmedin yani. Kendine okey açıkladın ama
kesinlikle zaten ama ben en azından içimi rahatlatayım yani. Bir kere çıksın ağzından, ben söylemiş olayım, o benim için yeterli.
okey.
Zaten gerçekten insanın fikrini değişmeyeceği varsa, seni sevmiyorsa, ısınmamışsa
Ha, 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 ha. Demek istediğim o kanka. Bir insan seni sevmiyorsa zaten sen ne kadar kendine açıklarsan açıkla sevmez yani.